Merhaba sevgili Koç burçları, yükseleni ve ay burcu Koç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün Koç burcu on beş yirmi sekiz Şubat bakacağız. Bakalım Koç burçlarını neler bekliyor, ne gibi değişiklikler olacak koçların hayatında. Koç burçları bildiğiniz gibi ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Mars'tır. Uğurlu günleri Salı günü, uğurlu e, rakamları yedidir koçların arkadaşlar. Koç burçları biliyorsunuz biraz agresif, hırslı, çalışkan, e, emeksever burçlardır ama çok merhametli burçlardır. Biraz sabırsız burçlardır koçlar. Onun dışında bir olumsuzluğunu görmedim. Koçları severim. Azimli oldukları için çok seviyorum koçları. Evet arkadaşlar, koç burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Koçlar çok iyi anlaşır hava ve ateşlerle. Koç aslan yay yükselen koç aslan yay. Ee, ikizler kova terazi yükselen ikizler kova terazi ile çok iyi anlaşır koç burçları. Şimdi sevgili koçlara bir olumlama kartı çıkaracağız. Bir enerji kartıyla bakalım nasıl bir enerji bekliyor. on beş yirmi sekiz Şubat. Şubat yirmi sekiz olduğu için alışmışım ben otuz otuz bir demeye. Şubat yirmi sekizden ya. Bu beni şaşırtıyor canlarım. Bakalım koç burçlarının nasıl bir enerji bekliyor. Sirius'in enerjisini çıkardı. Oo. Bakalım. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Şimdi sevgili koçlar, beslenme ihtiyacı duyguya aç olduğunuz bir dönemden bahsediyor. Duyguya aç olacağınız bir dönemden. Ee, beslenme ihtiyacı yemekten bahsetmiyor. Duygusal besleme, fiziksel ve ruhsal olarak beslenmeye ihtiyaç duyacağınız bir dönem. Aileye çokça önem vereceğiniz bir dönemden bahsediyor. Anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, yani aşırı ve olumlu sevgi peşinde olduğunuzu ve bu dönemde çokça e, kaygı yaşayacağınızı ve sevgiye ve ruhsal olan e, ruhsal olan sevgiye de aç olacağınız bir dönemden bahsediyor. Kötü şans, sert ve <clears throat> travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçamayıp yüzleşmenin e, sınavını vermek diyor. Şimdi belli ki Koç burcunu biraz sert bir e, dönem beklediğini gösteriyor. Karar vermekte zorlanacağı bir dönem bekliyor. Geçmişte yaşanan bazı sıkıntılar, bu boşanma olabilir, evlilik olabilir, aşkla ilgili ayrılık yaşamış olabilir.
Veya işle alakalı bir sıkıntısı. Şimdi kartlarda görürüz onun ne olduğunu ve bu geçmişinden kaçamayıp diyor, kurtulamayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Bir yüzleşme yaşayacağınızı ve bir sınav vereceğiniz bir dönemden bahsediyor. Bakalım neyin sınavıdır? İnşallah sınavdan iyi çıkarsınız. Sınavlar bizler için arkadaşlar, biliyorsunuz. Hepimiz bir sınav veriyoruz ama e, umarım güzel çıkarız. Sınavdan güzel çıkmak çok önemlidir. Kahvede bakacağım size canlarım. Bir kartlarımızı kararak başlayalım. Hem biraz konuşalım hem kartlarımızı açalım. Niyetimizi edelim. Koç ve yükselen koç burçlarını on beş yirmi sekiz Şubat'ta neler bekliyor diye niyetimizi ettik. Bakımımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Sonuç olarak bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Tabii ki videolarımı izledikten sonra beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. İşimi severek yapıyorum. Umarım siz de bunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Ee, videoları beğenmek beni daha fazla kişiye ulaştırmak demektir. Ve videoları beğenmek, yorum atmak emeğimin karşılığını aldığında herkes mutlu olur. Tabii ki bizi de mutlu ediyor canlarım. Onun dışında kanalıma destek olmak isteyenler teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Kimse kullanmak zorunda değil. Kullanan da kullanmayan herkese de teşekkür ederim. Arkadaşlar onu da söylemiş olayım. Bu bir genel açılımdır. Kolektif açılımıdır. Her zaman söylüyorum. Bu kart attı. Ay, tılsım uşağı çok güzel bir kart bu. Para kartıdır. Evet. Ne diyorduk? Evet. Genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları e, evrene iade edin. E, çünkü kolektife niyetleniyoruz. Özel bakım için bana Instagram'dan veya WhatsApp'ta ulaşabilirsiniz. Instagram veya WhatsApp numaramı videoların alt kısmına etiketliyorum. Açıklama kısmına gelip oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videolarımı izlerken zil butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü ee, gelecek olan videolardan haberdar olmak için mutlaka zil butonuna basmanızı istiyorum. Bakalım. Evet. Şimdi bakalım Koç burçlarının nedir bu dönemdeki durumu? Akaşik alan. Sıkıntılı bir dönem. Bakın kar- karışıklığı görüyor musunuz? Karışık bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor kartlar. Yani bir netlik olmayan, net olmayan karışık bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor kart. Bu tripodla başım dertte. Evet, doğru.
Evet, şimdi bunun üzerine çıkan kart rahatlayacaksınız. Merak etmeyin. Geçici bir dönemdir. Sabırlı ve azimli davranmanız gerektiğini gösteriyor sevgili koç ve yükselen koçlar. Buradaki karışıklığın üzerine çıkan tılsım uşağı. Bu karışıklık iş hayatıyla, maddiyatla alakalı olabilir. Özellikle maddi sıkıntılardan bahsediyor. Çünkü üzerine çıkan kart para kartından bahsediyor. İş hayatınızda olumsuzluk yaşamış olabilirsiniz. Bir para kaybı veya çalıştığınız yerde istediğiniz gibi verim, verim almamış olabilirsiniz. Ama bu dönem güzel bir dönemdir diyor. Ee, arkadaşlar ayın on yedisinden itibaren on yedisi yirmisi arasındaki süre üç gün içerisinde diyor. Ee, sanki şansınızdaki değişikliği görüyor musunuz? Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bu enerjinin muazzamlığını görüyor musunuz? Tılsım uşağı harikulade e, yeni yeni birisini gösteriyor. Burada ne bakıyoruz? Karışıklığın üzerine çıkan tılsım uşağı ne diyor? Maddi anlamda rahatlayacağınızı gösteriyor ve yenilik diyor. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz veya yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bazı olaylar size maddi kayba sebep olmuş olduğunu gösteriyor. Ee, ve bu maddi kayıp ne ile alakalıdır? Aslında bu güzel bir karttır. Bu tılsım onlusu kötü bir kart değil ama bu kart geçmişte ne yaşadıysanız, özellikle duygusal hayatınızdan bahsediyor. Duygusal hayatınızda olan olumsuzluklar sizi biraz e, enerjinizi düşürmüş olarak gösteriyor. Gerçekten de bu çıkan kartları görüyor musunuz? Bir kararsızlık ve bir olumsuzluğun içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Duygusal hayatla alakalı diyor. Yani aşk hayatınızda, ilişkinizde veya evliliğinizde bir olumsuzluklar olduğunu gösteriyor. Veya genel bakıyoruz şimdi. Böyle bir şey de olabilir. Geçmişte yap, yaptığınız ve yaşadığınız ortaklık, yaptığınız iş ortaklığı veya güvendiğiniz kişilerin size verdiği zarardan bahsediyor ama hiç merak etmeyin. yirmi birine dikkat edin arkadaşlar. Ayın yirmi biri Şubat'a dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kırgınlık, bir üzüntü, bir e, olumsuzluk, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu iş hayatınızda hareketleneceğiniz bir dönemden bahsediyor. Ayın yirmisinden sonraki süreyi gösteriyor. İş hayatınızdaki hareketlenme. Şimdi burada ikilemde kaldığınızı gösteriyor. Bu aileyle ilgili ilham perisi harikulade duyguyu ifade eden bir karttır. Duygusal hayatınıza, aşk hayatınızla alakalı biraz sıkıntılı ve kararsız kaldığınızı gösteriyor. Sanki duygusal olarak bağlı olduğunuz kişi, bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, hiç fark etmez. Sevgili koç ve yükselen koçları ikilemde bıraktığını gösteriyor. Yani net bir karar vermediğini, e, Hani e, net karar nedir? Hep gride duruyor. Ne siyah diyor ne beyaz. Ortada duruyor ve sizi arafta bırakıyor. Siz bir kararsızlık içerisinde hangi yolu seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Bir karar vermek zorundasınız diyor ve bu kararı vermekte çok aşırı derecede zorlandığınızı gösteriyor. Aranızda bir olumsuzluk geçmiş olabilir. Bu iş, iş çalıştığınız iş yerindeki arkadaşlarınızla olabilir, sevdiğiniz kişiyle duygusal olarak bağlı olduğunuz kişi veya eşinizle olabilir. Bir kargaşadan bahsediyor. Bir olumsuzluk, tartışma yaşanmış. Bunu, bunu net gösteriyor kart. Burada ne var? Evet, soğukluk. Şey, sanki karşı tarafa bak, görüyor musunuz? Geçmişten beraber olduğunuz kişiye karşı takıntılı kalmışsınız. Onun size yaptığı haksızlık ve adaletsizlik sizin hala unutamadığınız, ona karşı bir soğukluğunuz, bir sertliğiniz var. Hani eşittir nefretle sevgi ya, öyle bir şeyden bahsediyor. Duygusal olarak bağlı olduğunuz, güvendiğiniz kişinin size karşı yaptığı haksızlık sizi üzmüş olarak gösteriyor ve oraya takılı kaldığınızı gösteriyor. Geçmişle alakayı bıçak gibi kesmeniz gerektiğiyle ilgili kartın önerisi var. Kesinlikle geçmişi unutma çok önemlidir arkadaşlar. Geçmişi unutmazsanız yeni kapıyı açamazsınız. Bu arafta kalma süreci çok sıkıntılı bir süreçtir. Bu herkes için geçerlidir. Bütün dinleyen kişi için, benim için, herkes için geçerlidir. Geçmiş yaşandı, bitti. Geleceğe, yaşama devam etmek için geçmişi kapatmazsan yeni bir kapı açılmaz, enerji olarak da açılmaz. Evrenle arandaki e, dengeyi tutturmak için geçmişi tamamen bırakman gerekiyor. Bunun önerisini veriyor. Yani kartın önerisi bu yönde. Buradaki nedir? Tılsım dokuzlusu. Beklediğiniz bir para var, onu alacağınızı gösteriyor. Aktif bir çalışma döneminden bahsediyor. İş hayatınızda e, geçtiğiniz dönemlerde yaşadığınız bazı olumsuzluklar olmuş, para kayıpları yaşamışsınız. Ama bu dönem diyor, özellikle ayın e, yirmisinden sonraki süre gerçekten mükemmel e, iş fırsatlarının olacağını gösteriyor. Ticari iş yapıyorsanız kesinlikle ticarette bir hareketlenme olacağını gösteriyor. Arkadaşlar, wow, yenilikten bahsediyor. Tırmanış ve araba. Tırmanış e, kendi emeğinle, kendi zahmetinle tırmalayarak, kazanarak, emek sarf ederek yükseleceğin, emek sarf ettiğin yerin yükselişini gösteriyor. Aynı yerden yükseliş var, zirveye ulaşma. Anahtar yedilisi çok güzel bir karttır. Yani harikulade ben e, hani bazı ke, bazı kişiler var ya diyor, e, Ben boş konuşmuyorum diyor. Emeğimin, alnımın akıyla yaptığım şeyin üzerine konuşuyorum. O yaptığınız emeğin karşılığını görerek, yükselerek böyle e, ego taslayacağınızı gösteriyor. Ego demeyelim de onur ve gurur taslayacağınızı gösteriyor. Yenilikten bahsediyor. Kesinlikle burada bir atama, bir terfi, bir yükseliş, yeni bir başlangıç, yenilikten bahsediyor. Ne zaman? Ayın on yedisi yirmi yedisi arasındaki süreyi veriyor. Çok mükemmel bir karttır bu. Harikulade olumlu davrandığınızı gösteriyor. İş konusunda olumsuzluklar var. Sizin kafanızı kurcalayan bazı şeyler var. Haksızlıklar kesinlikle var ama siz olgun davrandığınızı gösteriyor. Göz, gözünüzü kapatıp geçtiğinizi gösteriyor. Ee, ve bu olgun davranışınızın hakkını da verileceğini gösteriyor. Toplantılar yapılacağını ve işle alakalı olumlu bir gelişmenin olacağından bahsediyor kart. Sadece sizi, ay bu mükemmelliği görüyor musunuz yıldız kartıyla? Hava ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi, toprak grubu. Ko, boğa başak oğlak, yükselen boğa başak oğlaklar aranızda sorunlar ve sıkıntılar, ateş de var burada, aslan koç aslan ya. Ee, şimdi buradaki değişikliği ve barışı özellikle hava grubu e, ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ve e, boğa başak oğlak, yükselen boğa başak oğlaktan bahsediyor. Eğer bu kişilerle aranızda bir olumsuzluk varsa kesinlikle barışacağınızı gösteriyor. Aile hayatı, rahatlama. E, bu çok mükemmel bir karttır. Yeni fırsatlardan bahsediyor. E, içinizde olan huzursuzluk, özellikle evli olan kişilerle alakalı bir olumsuzluk, bir sıkıntı varsa, onu rahatsız eden bir şey varsa bunun üzerine bir barış olacağını gösteriyor. Denge, dengeyi tutturmadan bahsediyor ve yıldız kartı çok mükemmel bir kartla kapatıyor e, kartı. Bak toprakla açtı. Toprak yani tılsımla. Para kartıdır bu. Yıldız kartı ile kapanış verdi karta. Mükemmel bir dönemdir. Sadece buradaki kaygılarınızı, e, kavgalarınız var. Sizi huzursuz ve rahatsız eden duygusal hayatla alakalı, evliliklerinizle de alakalı sıkıntılar var diyor. Bunun tartışması ve e, konu bu ikilemde kararsız kalacağınızı, çıkmaza gireceğiniz bu konuyla alakalı gösteriyor. İş konusunda bayağı başarılı olacağınızı ve aile hayatınızda olumsuzluk varsa rahatlayacağınızı gösteriyor. Yıldız parlama her türlü şansın yüzünüze güleceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi bir kahvemizi yorumlayalım. Sonra da birkaç enerji kartı da çıkaracağım size canlarım. Bakalım ne var?
Sevgili koç ve yükselen koçlarda. Evet. Nazarınızı görüyor musunuz? Kahvenin içerisindeki kocaman bir göz var. Üzerinizde bir nazar olduğunu gösteriyor. Bu nazar da sizin motivasyonunuzu düşürüyor olabilir. Ben size söyleyeyim. Bir kurşun döktürün veya bazı e, ayetleri, bazı duaları suya okuyarak olumlama, güzel niyetlenerek okuyun suya, için canlarım. Bu sizi rahatlatır. E, nazar için hiçbir şekilde yazı çizi yaptırmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle şeylere inanmayın lütfen. Kendiniz okuyun suya. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini, Nas, Felak suresi, Ayetel Kürsi okuyun, İnşirah suresi okuyun. Çok muazzam enerjileri var bu duaların. Bu ayetleri suya okuyup içerseniz çok güzel, iyi gelir. Nazarınızı götürür, üzerinizdeki negatifi götürür, gönlünüzü, kalbinizi rahatlatır her şekilde. Ben kendim bunu yapıyorum ve çok faydasını görüyorum gerçekten. Bizi Allah'tan başka hiçbir zat temizleyemez zaten. Kurban olduğumun kelamlarından başka temizleyemez bizi kimse. İnanmayın o yalan dolan. Ee, şimdi konu açıldı da söyleyeyim. Beni arayan bazı danışanlarım var. Yani olay yok böyle bir şey ya. Vallahi yok. Ne kadar dolandırılmış insanlar var. Yapmayın böyle şeyler. İnanmayın. Şimdi buradaki kararsızlığınız dedim ya, kartın içeride bir aha, aynısı. İkilemde kaldığınız bazı konular var. E, karar veremediğinizden e, bahsediyor. Yani hiçbir şekilde karar veremiyorsunuz. İkilemde kalıyorsunuz. Özellikle özel hayatla ilgili, duygusal hayatla ilgili. Ama artık bir karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Geçmişi bırakıp yeni bir başlangıç yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bana ait olmayan şey şimdiden benden gitsin düşüncesi. Yani bunu yapmanız lazım. Şimdi burada E, mükemmel fırsatlardan bahsediyor. Özellikle bu dönemde parayla alakalı gerçekten iş ve parayla, maddiyatla alakalı gerçekten çok önemli gelişmeler olacağını gösteriyor. İsminde Y harfi, S harfi, isminde G harfi, L harfi olan e, koç ve yükselen koç burçları kesinlikle bir teklif alacağınızı gösteriyor. Karşınıza çıkacak olan yeni bir sevgili, yeni bir partner olabilir veya evliliğin evlilik yapabilirsiniz, anlaşma yapacağınızı gösteriyor. İsminde T harfi, T, F harfi olan kişilerde ise isminde özellikle F harfi, T harfi, burada M harfi de gösteriyor. M, Mersin'in M'si. Şimdi burada bir kargaşanın içinde olduğunu gösteriyor. Gerçekten karışıklık içerisinde. Bu neyin karışıklığı arkadaşlar?
İş yerinde çalıştığı kurumdaki karışıklıktan bahsediyor ve tedirginliği var koçun burada diyor. Ama bu tedirginlik iki vakit sonra geçecek. İki vakit sabırlı davranmanız gerekiyor. Bu herhalde yirmi ikisine getiriyor. yirmi iki ikili rakamlardan bahsediyor. Biz on beş yirmi sekizi baktığımız için yirmisinden sonraki dönemde bir karışıklığı, özellikle yirmi iki, dikkat edin yirmi ikisine ait bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Sabırlı olmanız gerekiyor. İş yerinde sizinle uğraşan iki kişiyi kartta da gösterdi, kahvede de gösteriyor. İki kişi var sizinle uğraşan. Ciddi bir olumsuzluk yok. Ee, sağlıkla alakalı bir e, ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Veya aile içerisinde sağlıkla alakalı bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz ama geçici bir olumsuzluktur. Ee, bu bir ameliyat geçirebilirsiniz. Ufak bir ameliyattır. Merak etmeyin. Olumsuz göstermiyor. Burada ne var? Sinsi bir düşmanınız olduğunu gösteriyor. Kocaman bir yılan var. Lütfen dikkat edin. Ve bu sizin çevrenizde, yakınınızda olan bir kişidir. Üzerinizdeki nazarı burada da gösteriyor. Ama burada bir gelinlikte de gösteriyor sizi. Bir nişan, bir teklif, bir evlilik teklifi alabilirsiniz. İsminde V harfi, Y harfi, yirmi altısını ve on altısı. Ayın on altı Şubat, yirmi altı Şubat çok önemlidir. yirmi altı on altı Şubat. İsminde Z harfi de çıkan U, U, V, Z gösterdi. Bu L de olabilir arkadaşlar. yirmi altısı on altısı. Kesinlikle bu dönemlere dikkat. Bir de ayın yirmi altı, yirmi yedi ve on altı. yedi rakam da çıkarmış. on beş, yirmi sekiz baktığımız için on yedi, yirmi yedi, on altı, yirmi altı. Mükemmel bir teklif alacağınızı gösteriyor. Sizi beyaz gelinlikte gösteriyor. Gerçekten bir evlilik teklifi alabilirsiniz canlarım. İnşallah hayırlısı olur. Sevinç gözyaşlarınız var. Burada kocaman bir gemi var. Gemi kısmettir, gemi şanstır. Gemi durmuş bir gemidir. Hareket etmiyor. Bu şans sizin şansınızdır ve size doğru gelen bir kişi var. Şuraya bakar mısınız? Bu anlaşma uluslararası bir anlaşma da yapabilirsiniz. Şehirler arası iş yeriyle bir anlaşma yapabilirsiniz. Mükemmel çıkarmış kahve gerçekten. Umarım her şey gönlünüzce olur canlarım. İki kart da bundan çekmek istiyorum. Bakalım bu güzel kartları. Seviyorum bu kartları. Bunların enerjisi ne diyor? Koç burçlarına ve yükselen koçlara. İki kart. İçini e, darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. İnşallah. Çok mükemmel bir enerji bu arkadaşlar. Yani diyor ki seni huzursuz ve rahatsız eden olayların gidişini gösteriyor. Görüyor musunuz? Buradaki Enerjiyi görüyor musunuz? Yeşereceksin. Ümitlerin tekrar yeşerecek ve çıkan gökkuşağı gelen haberler ve olumlu enerjiler diyor. Seni rahatlatacağını gösteriyor inşallah canlarım. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Bir de bu kart çıktı. Bu nedir? Sarmaşığın ruhu. Karmaşa ve karışıklık. Çevreni sarma, sarımlayan, sarmalayan sorunlar. Sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Bu problem duygusal hayatla ilgili bir problemden bahsediyor. Duygusal hayatınızda, aşk hayatınızda, evliliğinizde bir sıkıntı geçireceğinizi gösteriyor. Bu bunu ifade ediyor. Ama merak etmeyin diyor. Bu çıkan kart aydınlığa doğru götürüyor sizi. Aşk hayatınıza dikkat edin. Size enerji olarak iyi gelmeyen insanları koparın, atın hayatınızdan. Sevgili koçlar, koç burçları kolay kolay sevmez ve sevdiği kişiyi de kolay kolay unutamaz. Buna dikkat edin. Sevgili koç ve yükselen koçlar, hayatınızda size negatif enerji veren kişilerle inat yapmayın. Bırakın gitsin. Bırakın gitsin ki hayatınıza güzellikler gelsin canlarım. Sizi çok seviyorum. Rabbim her şeyin hayırlısını ve kolayını nasip etsin sizlere. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.